Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis.
yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor insan. Ki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Eh, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yüzüncü yılı kutlu olsun. Seni çok seviyorum ben. yirmi üç Nisan Bayramımız kutlu olsun.
Bu sene yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı biraz buruk kutluyoruz. Çünkü salgından dolayı hepimizin bildiği gibi ev, evde kalmak zorundayız. Ee, böyle kutlasak da olur. Biz böyle de mutlu oluruz. Çünkü biz Atatürk'ün çocuklarıyız. Şimdi bir şiir okumak istiyorum. Bugün yirmi üç Nisan. Atamızdan armağan. Sevinelim, coşalım, neşeyle taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun. Saygılarımla Alp Arslan.
yirmi üç Nisan. Müjde evlere şenlik, müjde köylere şenlik, ulusun egemenlik bugün yirmi üç Nisan. Bayrağımızdan nişan, damarlarımızdan kan, seslenin duysun cihan, bugün yirmi üç Nisan. Çiçekler boynunda gül, Türk çalış güven övün, dünyaya salalım ün, bugün yirmi üç Nisan.
Nisan kutlu olsun.
Bir daha.
Neşe olsun.
Dünyanın başka bir güzel ülkesinde yaşayan arkadaşım. Biz bugün dünyanın tüm çocuklarına armağan edilmiş bir bayramı yaşıyoruz. Biz de sizler gibi evlerimizdeyiz ve bayramımızı evimizden kutluyoruz. Balkonlarımızdan, pencerelerimizden bayraklarımızı sallıyor, birbirimize gökyüzüyle selam gönderiyoruz. Çünkü biliyoruz ki gökyüzü hepimizindir.
Bu akşam bizim için gökyüzüne bak. Orada bir ay, bir de yıldız göreceksin. O bizim bayrağımızdır. Sana Türkiye'nin çocukları olarak selamımızdır. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz.
yirmi üç Nisan. Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi.
İşte o, o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu kutlayalım çocuklar. Egemenlikle yaşar, hep verirsek el ele.
yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut oluruz.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Aşağı, korkma, sönmez bu şafaklardasın. Al sancak, sönmeden yardımın üstünde tutar. En sonu gök, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim diyor, benim milletimin yanacak. Çatma, kurban olayım ki, ey evladıyla kahraman adamım gül, ne ışıkta gel. Son olmaz dökülen kanların sonralar, arkada, arkada milletimiz güler. üç Nisan, hep neşe doluyor insan. Şen, doluyor.
Her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Büyük Önder Atatürk'ün yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide geleceği yolunda attığı adımlardan biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümünde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun.
Ey ülkemin güzel çocukları, gülelim, sevinelim, eğlenelim, oynayalım. Bütün bunları yaparken bizlere bu günleri armağan eden büyüklerimizi unutmayalım. Bu mutlu günler, günlere hangi şartlarda ulaştık? Bu cennet vatanı uğruna ne fedakarlıklar yapıldı, nelerden vazgeçildi? Bunları unutmayalım. Bu cennet vatana sahip çıkalım. Gün bizim, gelecek bizim. Bu vatan hepimizin. Daha güzel bir dünyada sevgi, dostluk, barış çiçeklerini doyasıya kucaklayacağımız yeniden büyük Türkiye'de yaşayabilmek ümidiyle tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, süsleriz biz her yana. Geldi Çocuk Bayramı, Atatürk armağanı, yaşa yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Her çocuğun doyasıya yaşaması gereken yirmi üç Nisan, Türkiye'nin tek ulusal bayramıdır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Bayrağım daha şanlı dalgalar. Bugün büyük bayramım. Bugün yirmi üç Nisan. Bugün bana atamdan en büyük armağan. Bu, bugün büyük bayramım.
Çiçekler toprağı deliyor. Kuşlar bir şey müjdeliyor. yirmi üç Nisan geliyor. Derilin bayram edelim. Ay yıldızı astık göğe. Mührümüzü bastık göğe. Yükseğe, daha yükseğe. Yorulun bayram edelim. Kalelere bayrak olan, ölüp ölüp toprak olan, binlerce adsız kahraman, dirilin bayram edelim. Adana, Erzurum, Rize, canım kurban olsun size. Sarılın birbirinize, sarılın bayram edelim.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz bir her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan çocuklar için en değerli bayramdır.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Atatürk'ten bize armağandır.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
yüzüncü yılı kutlu olsun. Çocuklar diyecekti. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Merhaba, ben Sara Berfin Kurşunluoğlu. dördüncü sınıfa gidiyorum, on yaşındayım. Bildiğiniz gibi yirmi üç Nisan coşkuyla kutlarız ama ne yazık ki bu sefer kutlayamayacağız. Çünkü koronavirüs var. Koronavirüs bu süreçte evde kalmalıyız. Temiz olup evde kalmalıyız. yirmi üç Nisan bize Atatürk'ten bir armağandır. Hepimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun. Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlansın şimdi tam yüz yaşında. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Atam teşekkür ederim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Özgürlüğünde, eşitliğinde, adaletinde dayanan ulusal egemenliktir. Atatürk'ün bizlere bayram olarak armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün Çocuk Bayramı. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Bayramı sev arkadaş. Dalgalandıkça ön. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Görüşürüz.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Bayram oldu Nisanlar, bizim oldu dünyalar. yirmi üçü gelince Nisan döner şölene. Şenlik olur bu dünya, çocukların sesiyle olsun bayram hediye dünyadan her çocuğa. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Neden sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Baş süslenmiştir bir yer. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi tordan. Düşmanı yıktın tordun. Hürriyete kavuştun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk doğrusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün değişik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan. Bütün benim hediyem annemden.